Meryem ne yaparsa yapsın Azize ve Devran'a zarar veremeyeceğini anlayınca pes etmeye karar verir. Devran ve Azize'yi artık mutlu olarak görmek istiyoruz diyenler videomuzu beğenerek yorumlarda sayılarını herkese göstersinler. Ancak Pervin Meryem'e sert bir tokat atarak onu kendine getirir ve pes etmemesi gerektiğini söyler. Buna rağmen Meryem artık Devran'dan ve her şeyden vazgeçmiştir. Çünkü Devran'ı elde edemeyeceğini anlamıştır. Ayrıca Azize ile savaşacak gücü de kalmamıştır. Son çare olarak ölümün onlara uygun bir ceza olduğunu düşünür. Fakat Azize ve Devran'ın aşkı o kadar güçlüdür ki zehirlenseler bile bu onları yıkamaz. Hastaneden taburcu olurlar. Azize artık Devran'la mutlu bir yaşam süreceğine inanır. Ancak Keviana onları rahat bırakmaz. Devran, Azize'yi elde etmenin mutluluğunu yaşarken bilmediği bir şey vardır. Meryem onun peşini bırakmayacaktır. Devran'a takıntılı hale gelen Meryem'in bu saplantısı hem onu hem de Devran ile Azize'yi çok tehlikeli yollara sürükler. Bu aşk üçgeninden çıkamayan Devran son çare olarak Meryem'den boşanmak ister. Ancak Meryem boşanma kağıdına imza atmayarak tavrını açıkça ortaya koyar. Azize, Meryem'in kolay kolay köyüne dönmeyeceğini anladığında büyük bir hayal kırıklığı yaşar. Fakat kocası Devran'la birlikte onunla savaşmaktan da geri durmaz. Öte yandan Cemo ve Melis için işler yoluna girmeye başlamıştır. Zeliş ve Yusuf'un evliliği ise büyük bir gölge altındadır. Ancak aralarındaki aşk bu zorlukların üstesinden gelmek için yeterlidir.